Okulda çok garip bir şey oldu biliyor musun?
Ya ne oldu?
Yeni bir öğrenci geldi Selinlerin sınıfa.
Ee?
Ee, çok akıllı, çok sevimli bir kız. Adı da Pelin.
Ee? Bunda garip olan ne?
Ee, garip olan şu. Çocuk aslında başka bir okula kaydolmuş. Ama okulları şaşırıp bizim okula gelmiş yanlışlıkla.
<laughs> Bak bu garipmiş gerçekten.
Tabii ya.
Ne oldu?
Pelin'i, bu yanlışlıkla gelen kızı birine benzetip durdum ama çıkaramamıştım. Şimdi fark ettim. Seni andırıyordu birazcık.
Gerçekten mi?
Evet, yani eminim. Ee, sen o yaşlarda daha güzel bir kızdın ama seni andırıyordu birazcık.
Ya e, insan insana benzermiş aşkım.
Na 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 na, Selena, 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 Selena.
Aa,
Yavaş Leyla, Nazlı uyuyor.
Uyusun bana ne?
E, uyandıracaksın.
Olabilir.
Ya Leyla sen iyi misin?
Gayet iyiyim.
Bugün Erdem'e de durduk yere bağırdım, bembeyaz oldu çocuk.
İyi oldu.
Nasıl özür dileyeceksin peki ondan?
Ya özür dileyeceğimi de nereden çıkardın? Ben halimden gayet memnunum. Hem Allah'ın burslusu bana ne verebilir ki? Ya bu dünya acımasız. Sen de uyan artık. E şimdi kolay ama on sene sonra ne olacak?
Bu cümleleri sen kuruyor olamazsın.
Bazen istemediğim cümlelerde kurabiliyormuşum demek.
Ses tonuna dikkat et Leyla.
Ee, etmezsem ne olur?
Abla ne oluyor? Bir şey yok Nazlıcığım, sen uyumana devam et.
Evet, uyu ki büyü. Sonra bu ablan gibi hayal dünyasında yaşarsın. Ay ver şu yastığımı da. Bu benim, seninki oradadır.
Nereye gidiyorsun ki Leyla?
Kıvılcımın yanına. Orası buradan daha güvenli. Ay.
Leyla?
Leyla abla!
İnanmıyorum ya.
Ablama ne oldu?
Bilmiyorum Nazlıcığım ama iyi bir şey olmadığı kesin.
Al sana işte al. Vurma Kıvılcım. Ne olur vurma. Vuracağım işte vuracağım. Bir daha iyilik yapacak mısın? Söyle yapacak mısın? Söylesene söylesene. Yapmayacağım. Ne olur vurma artık vurma. Vuracağım işte. Vuracağım.
Kuzum, annesinin bir tanesi, ne yapıyorsun bakayım sen? He?
Aslı ezik demiyorum bak.
Ah canım, iyi yapıyorsun. <laughs> Bak, bak ne getirdim sana, ballı süt. Kendi ellerimle yaptırttırdım.
Ver Aslı, şimdi gidebilirsin. Hadi beni yalnız bırak.
Tamam canım. Harçlığını da şöyle koyayım, bana bak. Beslemelerin paralarından da kırptım biraz. <laughs> Ne yapıyorsun çocuğum, ödümü patlattın. Ama bana bak, odayı yeni ilaçlattırdık biz. Yine musallat oldu başımıza. Ay.
Ya ben burada gerçek kardeşimle kalmak istiyorum.
Ha?
Aslı cimciklesene beni. Cimcikle cimcikle.
Bir daha söyle.
Ya ben o eziklerle kalmak istemiyorum. Seninle kalmak istiyorum.
Aslı bu ballı süt bana dokundu galiba ya.
Yok yok, ballı sütten değil, ben de aynı şeyleri duyuyorum çocuğum.
Ya düşündüm ki iyilik yapmak için çok gencim. Yanında bana da yer var mı Kıvılcım?
Aa,
Bana bak bana. Bana oyun yapmıyorsun değil mi?
Ya oyun oyun yok. Diğerlerinden sıkıldım.
Aslı işte şimdi bir kardeşim oldu. Çekil git beni kardeşimle yalnız bırak.
ay, tamam tamam canım tamam, hadi bakayım. Ay canlarım, kızlarım benim, hadi bay bay.
Ya ben de ballı süt istiyorum.
Aa kardeşim bundan iç al. Ama hepsini bitirme yavaş. Döktün. <laughs> Döktük. <laughs>
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.